İnsan. Tabii bu doktorlar tarafı, eczanelerde durum ne ona da bakalım. Çünkü eczanelerde hastalar gidip ilaçlarını alıyorlar. Onlar da bu risk grubunda sayılıyorlar. Birçoğunda artık kapıdan içeriye girmemeleri için şeritler çekildi. Dışarıdan alışveriş yapılıyor. Ama insanlar hem ilaçlarını almaya çalışıyorlar hem işte eczacılarla karşı karşıya geliyorlar. Bu durumun ya da bu Türkiye'de yaşananların getirdiği eczacılara da ciddi zorluklar var. Onları da öğrenelim istedik. Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği Kurumsal Koordinatörü Eczacı Özgül Karaoğlan telefon attığımızda onunla konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Özgül Hanım, nedir sizin aslında şu anda karşılaştığınız sorun, onu merak ettik.
Efendim?
Çünkü risk grubunda sayılabilir. Doktorlar birinci aşamada hastayla muhatap oluyorlar ama eczaneler için de risk az değil herhalde.
Eczaneler için tabii ki risk çok çok fazla. Şöyle söyleyeyim aslında Yavuz Bey, halkın en yakın sağlık danışmanı eczaneler. Bazen doktora gitmeden eczaneye geliyor çoğunlukla hastalar.
Ben de bazen yapıyorum.
Ve biz, evet, ve bizler 7/24 halkımızın hizmetinde olan bir meslek grubuyuz ve bu mesleği yapmaya başladığımız zaman, yani mesleğe atıldığımızda atılmadan önce eczacılık yemini ediyoruz biz. Halk sağlığına hizmet edeceğime diye.
Hı hı.
Yani biz bu iş içinde başta yer alıyoruz. Çok büyük sorunlar var. Başta şöyle başladı aslına bakarsanız. Sağlık Bakanımız açıklama yaptıktan sonra, hani ilk vakayı açıkladıktan sonra işte hastane ve aile sağlık merkezine gidişler kontrol altına alındı ki doğru bir karardır o. İşte kronik hastalığı olan raporlu hastalar eczanemize yönlendirildi.
Evet.
Biz de tabii bu şekilde hizmet vermeye başladık ama bu sefer eczanelerimiz büyük bir yoğunluk yaşadı. Yani bir yandan kronik hastalar, yani raporlu ilaç alan hastalar, akşam bakanımız açıklama yaptı, biz ilacımızı alacağız.
Hı hı.
Mehmet amca geçen hafta vermiştim ben senin ilacını. Hayır öyle. Bir yandan bununla karşı karşıya geldik. Bir yandan işte tabii ki 1 Mart'ta raporu bitmiş olan kişilere, hastalarımıza, büyüklerimize ilaçlarını verdik. Bir yandan da dezenfektan, maske, eldiven, yani bizim asli işimiz bu değildi, bu oldu.
Bir dezenfektan üretme yetkisi de verildi herhalde eczane.
Verildi çok şükür, iyi ki verildi, iyi ki verildi. Onda da biliyorsunuz ki alkol sorunu vardı.
Hı hı.
Dezenfektan yapmaya başladı eczanelerimiz. Şimdi eczaneler çok, çok büyük risk grubunda.
Bir de virüs tehdidi var değil mi? O da risk yani. Sonuçta gelenlerin siz virüslü olup olmadığını da bilmiyorsunuz. Bazı eczaneler önlem almışlar, branda germişler.
Bilmiyoruz işte.
Böyle küçük delik açıp oradan alışverişi yapıyorlar. Böyle mikroptan korunmaya ilişkin iptidai yöntemlerle <laughs> formül bulmaya çalışmışlar.
Evet, evet. Hı hı.
Onları da gördüm. Yani aslında endişenin boyutunu gösteriyor.
Çok, ya şöyle anlatayım size ben. Şimdi şöyle düşünün. Bu risk grubunda olan hastalar eczanemize geldi. Dezenfektan almak isteyen, maske, eldiven almak isteyen hastalar geldi. Diğer hastalar, şu bağışıklık sistemi güçlendirmek isteyen hastalar geldi. Bazı arkadaşlarımızın eczanesi 35 metrekare, bazılarınki 200'ün üstü. Şimdi dolayısıyla 3 kişi çalıştığını düşünün. 3 eczane teknikeri çalıştığını düşünün. 27 bin eczane var Türkiye'de. Yani 80 binin üstü bir risk grubu ile karşı karşıya kalabildik yani kaldık daha doğrusu.
Kaldınız aslında. Hala da devam ediyor bence o.
Kaldık.
Yani sokağa çıkmasanız olmaz.
Evet, kaldık.
Nasıl bir tedbir alacaksınız?
Olmaz. Biz
Herhalde birazcık kapının önüne insanları koyarak bir formül bulmaya çalıştınız. İçeriye almayarak ama.
yani öyle bir şeyler oldu. Bazı arkadaşlarımız işte bir metre şeritler çekti. Bazı arkadaşlarımız işte plexilerden bir metre ayarlayarak, işte önde pencere açarak hizmet vermeye çalıştı. Mesela arkadaşlarımızın bir kısmı işte mesela para alışverişi oluyor biliyorsunuz sonuçta.
Evet.
Bozuk paralar için işte alkol, bir kabın içine alkol koyarak oradan para iadesi yapmaya başladı. Ona temassız işlem yapmaya başladık. Yani çok karışık şeyler yaşadık ilk günler.
Peki sizin de işiniz kolay değil. Kolay gelsin diyelim. Gerçekten bu zor bir dönem. Özellikle önümüzdeki bir hafta 10 günlük döneminde daha zorlu geçeceği belli. Hem bir dert anlatmak zorunda kalıyorsunuz, hem virüsle ilgili tehditle karşı karşıyasınız, hem evden çıkmamak gibi bir şansınız yok.
Evet.
O da zor mesleklerden birisi.
Yok.
Belki gazeteciliği de yanına koyabiliriz onun. Parayla iletişim olmasa bile gazeteciliklere benzer bir durum var.
Evet.
Birçok arkadaşımız sokaklarda riske rağmen haberlerini vermeye devam ediyorlar.
Hı hı.
Çok teşekkürler katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim.
Pharmetic Girişimci Eczacılar Derneği Kurumsal Editörü Eczacı Özgül Karaoğlan'la konuştuk.
Hoşça kalın.
Çok geniş bir grup tabii, risk altındaki bir başka grup. Aynı zamanda eczaneler işte 65 yaş üstü evde olunca onlarla da birebir muhatap olan sağlık kuruluşları diyebiliriz. Doğrudan muhatap olanlar dert anlatmakta da bazen güçlük çektiklerine herhalde hepimiz şahitlik ediyoruz. Şimdi.